Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde dördüncü Haçlı Seferi'nden sonra Balkanların durumunu incelemeye başlayacağız. dördüncü Haçlı Seferi sonrası yapılan paylaşımların ardından Haçlılar İstanbul, Yunanistan, Selanik ve Peloponnes'te hüküm sürmeye başladı. Trakya bölgesindeki Bizans halkı ilk başlarda Haçlıların bu davranışlarını ve devlet kurmalarını kendi gelecekleri ve kaybettiklerini düşündükleri haklarını geri alma adına hoşgörü ile karşılamışlardı. Hoşgörü ile karşılamışlardı. Fakat Batılıların gerçek yüzünü görünce böyle olmadığını anladılar ve İstanbul İmparatoru Bodven'e ait Dimetoka ile Venedik'e bağlı Edirne ve başka şehirlerde kısa süre sonra isyana giriştiler. Hatta Bulgar Çarı Kaloyan'dan da yardım istediler. bin iki yüz beş Nisan ayında Kaloyan'ın Kuman ve Bulgarlardan oluşan askerlerinin de desteğiyle yapılan savaşı Haçlılar kaybederken imparatorları Bodven'in de esir düşmesini önleyemediler. Tırnova'ya esir olarak götürülen Bodven'in yerine geçen kardeşi Henry işin ciddiyetini anladığından Trakya bölgesindeki Bizans halkına iyi davranmaya çalışarak bölgedeki Haçlı hakimiyetini güçlendirmek için uğraştı. Bu esnada Kaloyan'ın ölümü de çabalarını destekledi. Ancak bu durum Henry'nin bin iki yüz on altı yılında hayatını kaybetmesinden sonra değişti ve İstanbul Haçlı Devleti'nde zayıflama görüldü. İznik Bizans Devleti ise güç ve nüfus kazanmaya başladı. Hatta bu süreçte Sırp Kralı birinci Stefan Nemanya'nın oğlu Sava'nın Sırp Kilisesi'nin bağlı olduğu Ohrida Başpiskoposluğunu bırakıp İznik'e yöneldiği ve bin iki yüz on dokuz yılında Sırbistan'ın bağımsız başpiskoposu sıfatıyla İznik Patriği tarafından taçlandırıldığı tespit edildi. Mihail Angelos yönetimindeki Epiros Devleti ise Dıraç'tan Korintos bölgesine kadar olan kısmı hakim olmuş ve Arta'yı merkez kabul ederek siyasi güce kavuşmuştu. Üstelik Selanik yönetimine Venedik ve Slavlara karşı önemli bir güç olarak belirmişti. Bu süreçte Venedik'e ait olduğu söylenen Dıraç ve Korfu'yu ele geçirirken Ohrida'yı da işgal etmişti. Bu yükseliş Mihail'in kardeşi Theodoros'un bin iki yüz on beşte başa geçmesiyle daha da hızlandı. Theodoros'un yaptığı en önemli işlerden biri İstanbul Haçlı İmparatoru Henry'nin ölümünden sonra yerine geçen, yerine geçen Pierre de Courtenay'i İstanbul'a giderken Dıraç'ta yakalayarak esir etmesiydi. Bu yüzden Pierre ömrünü hapishanede geçirmek durumunda kaldı ve yerine eşi Yolande, onun bin iki yüz on dokuzdaki ölümü sonrası da oğlu Robert geçti.
Theodoros bundan sonra hedefini Boniface de Montferrand'ın payına düşmüş olan Selanik'e çevirerek bin iki yüz yirmi dört yılında şehri ele geçirip Haçlı yönetimine son verdi. Böylece Epiros Devleti Theodoros sayesinde Teselya, Teselya ve Makedonya'nın büyük bir kısmını ele geçirerek Adriyatik'ten Ege sahillerine kadar sınırlarını genişletmiş oldu. En büyük hedefi İstanbul'u alarak yeniden Bizans İmparatorluğu'nu tesis etmekti. Bu güçlenmeye bağlı olarak Theodoros'un kendisini imparator ilan etmesi İznik Bizans Devleti ile rekabete giriştiğinin de göstergesiydi. Nitekim bu rekabet kısa süre sonra İznik'in başına geçen Theodoros Laskaris'in damadı üçüncü Yohannes Vatatzes zamanında mücadeleye dönüştü. İstanbul İmparatoru Robert'in ölümü ve yerine çocuk yaşta bulunan kardeşi Bodven'in geçmesi Epiros Devleti ile Bulgarları çok heyecanlandırdı. Ancak İstanbul'daki Haçlı ileri gelenleri Bizans tehdidi, tehdidine karşı Bulgar Kralı ikinci Ivan Asen'e yönetimin verilmesinde bir sakınca görmemekteydi. Fakat Epiros İmparatoru Theodoros buna şiddetle karşı çıkarak Bulgarlara savaş açtı. İki taraf arasında bin iki yüz otuz baharında Meriç Nehri kenarında yapılan savaşı Theodoros ağır bir yenilgi alarak kaybetti. Üstelik esir düşerek gözlerine mil çekildi ve devleti onun yokluğunda çözülme belirtileri göstermeye başladı. Kardeşi Manuel'in yerine geçmesi bile Epiros'u kurtaramadı ve Trakya, Makedonya ve Arnavutluk'un büyük bir kısmı Bulgar Çarı ikinci Asen'in eline geçti. Böylece Asen, Edirne'den Dıraç'a kadar geniş bir alanda hakimiyet kurmuş oldu. Bilindiği üzere on ikinci yüzyıl sonunda Stefan Nemanja idaresinde Zeta, Raskiya ve Niş'te hakimiyet kurarak bağımsızlığını ilan eden Sırbistan, birinci Stefan Nemanya'nın oğlu ikinci Stefan döneminde Balkan siyasetinde önemli rol oynayarak Bulgar, Macar ve Haçlılara karşı önemli savaşlar yaptı. bin iki yüz on yedide Papa'nın elinden taç giyen Stefan, İznik Ortodoks Kilisesi ile iyi ilişkiler kurarak bin iki yüz on dokuzda Sırbistan için bağımsız bir başpiskoposluk oluşturdu. Stefan'ın bin iki yüz yirmi yedide ölümünden sonra siyasi sorunların yaşandığı Sırbistan, ancak Stefan'ın oğlu birinci Stefan Uroş'un devlet yönetimine gelmesiyle düzeldi. Bu dönemde ticaretin gelişimi ve madenlerin işletilmesiyle ekonomik canlanma görüldü. Kral ikinci Stefan Uroş zamanında ise Sırplar Draç ve Kuzey Makedonya'yı alarak Balkanların en güçlü devlet haline geldi. Ancak onun bin üç yüz yirmi birde ölümü ülkede sorunlara yol açsa da yönetimin başına geçen oğlu üçüncü Stefan Uroş, Bizans İmparatorluğu'nda devam eden İmparator ikinci Andronikos ile torunu üçüncü Andronikos arasındaki mücadelede ikinci Andronikos'un yanında yer alma bahanesiyle Makedonya'da sınırlarını genişletmeyi başardı.
İstanbul'da yaşanan taht değişikliği sonucu devlet ismen Kudüs Kralı olan Jean de Brienne ile idare edildi. Bu siyasi değişim İznik Bizans Devleti ile Bulgarları birbirine yaklaştırdı ve müşterek olarak İstanbul'u ele geçirme düşüncesi oluştu. Hatta bu müttefiklik sürecinde Bulgarların Roma Kilisesi'nden ayrılarak tekrar Ortodoks Kiliseye döndükleri ifade edilmekteydi. Karadan ve denizden kuşatılarak alınması beklenen İstanbul, son anda Asen'in taraf değiştirip Haçlıların yanında yer almasıyla zapt edilemedi. Hatta Asen hem İstanbul'dan hem de Kumanlardan aldığı destek ile İznik'e ait olan Çorlu'yu kuşattı. Fakat başına gelen felaketler yüzünden kuşatmayı sürdüremeyerek İznik İmparatoru Vatatzes ile bin iki yüz otuz yedi yılında anlaşmayı uygun gördü. İkinci Asen'in bin iki yüz kırk birdeki ölümünden sonra başlayan Moğol saldırıları ile Bulgar Devleti büyük zarara uğradı ve Balkan hakimiyetinin bittiği görüldü. Çünkü halefleri yönetim hususunda başarılı olamadıkları gibi Moğollar da Polonya, Silezya, Bohemya, Moravya, Macaristan, Bulgaristan ve Tuna bölgesini işgal etmiş, Balkanlara zarar vermişti. Slavlara ait bölgeleri harap eden Moğollar Bulgarları vergi ödemek zorunda bırakırken aynı zamanda topraklarının bir kısmını ele geçirmişlerdi. Moğolların bölgeden ayrılmasından sonra İznik hükümdarı üçüncü Yohannes Vatatzes hakimiyet alanını Trakya ve Makedonya'ya kadar genişleterek Epiros, Arnavutluk ve bin iki yüz kırk altı yılında Selanik'i ele geçirdi. Artık Balkanlarda söz sahibi olmaya başlamıştı. Onun bin iki yüz elli dörtte ölümünden sonra yerine oğlu ikinci Theodoros Laskaris geçti. İznik Bizans Devleti'nin kült-, kültürel olarak ön plana çıktığı bu dönemde Bulgarlar Yeniçerileri ikinci Mihail Asen ile tekrar ortaya çıkmaya başladılarsa da bu uzun soluklu olmadı. Belgrad ve Braniçova'yı Macarlara, Makedonya ve civarı ise İznik'e verildi. Bu dönemde İznik Devleti Dıraç'ı ele geçirdi. Epiros Bizans Devleti ile yakınlaşma sağlansa da uzun süreli olmadı ve iki taraf arasında bin iki yüz elli yediden itibaren yine sorunlar baş gösterdi. bin iki yüz elli sekiz yılında ikinci Theodoros hayatını kaybedince yerini çocuk yaştaki oğlu dördüncü Yohannes aldı. Bu yaştaki bir çocuğun devleti yönetmesi mümkün olmayacağından bir naip seçilmesi gerekmekteydi. Bizans ileri gelenlerinden sekizinci Mihail kanlı bir girişim sonucu dördüncü Yohannes'in naibi, kısa süre sonra da müşterek imparatoru oldu. Bu dönemde Alman İmparatoru ikinci Frederick'in oğlu ve aynı zamanda Sicilya Kralı olan Manfred, İznik Bizans Devleti'ne düşmanlık beslemeye başladı. bin iki yüz elli sekizde Epiros sahilleri ve Korfu'yu, ardından Dıraç, Avlona ve Butrinto'yu işgal eden Manfred, İznik'e karşı Epiros hükümdarı ikinci Mihail ile anlaşmaktan da geri kalmadı.
Bu ittifaka Akaya hükümdarı Guillaume Villehardouin ile Sırplar da katıldı. sekizinci Mihail, Kuman ve Selçuklulardan aldığı yardımla bu birlikteliği bin iki yüz elli dokuz yılı sonbaharında Pelagonya'da yenilgiye uğrattı. İstanbul yirmi beş Temmuz bin iki yüz altmış bir'de Bulgar sınırını kontrol etmek için bölgeye giden İmparatorluk Ordu Komutanı Alexios tarafından ele geçirildi. Komutan hiçbir direniş görmeden şehre sahip olmuştu. İkinci Bodven ve Haçlıların kaçtığı şehre sekizinci Mihail on beş Ağustos bin iki yüz altmış bir'de girdi ve Patrik tarafından Ayasofya'da taçlandırıldı. Aynı sıralarda oğlu Andronikos da halef ilan edildi. İznik İmparatoru, İmparatoru dördüncü Yohannes hiçbir hak elde edemediği gibi sekizinci Mihail'in emri ile gözleri kör edildi. Bu dönemde başta Venedik ve Cenova imparatorluk sularında hakimiyetlerini sürdürürken Balkanların kuzeyinde Bulgarlar ve Sırplar varlıklarını devam ettirmekteydi. Bizans'ın ise Balkan hakimiyeti neredeyse hiç kalmamıştı. sekizinci Mihail bin iki yüz altmış iki'de Ankialos ve Mesembria'yı, ardından Filibe'yi ele geçirerek hakimiyet alanını Bulgaristan'a kadar genişletti. bin iki yüz altmış dörtte Epiros yöneticisi ikinci Mihail, imparatorun yüksek hakimiyetini kabullenmek durumunda kaldı. İmparator bin iki yüz altmış beşte Venedik'e, ardından Cenova'ya büyük imtiyazlar tanıdı. İstanbul'un yeniden Bizans'ın eline geçmesi ve Haçlı hakimiyetinin bitmesi Batı'yı ayağa kaldırdı. Bizans'a karşı kin ve nefret yeniden başladı. Hatta Provence Kontu Charles de Anjou Bizans'ı ele geçirerek İstanbul'da yeniden bir Haçlı İmparatorluğu'nun kurulmasını istemekteydi. Bunun için Charles, Papa dördüncü Clemens'in desteğini alarak yirmi yedi Mayıs bin iki yüz altmış yedi'de Viterbo'da eski Haçlı İmparatoru Baudouin ile Bizans'ın bölüşülmesini içeren bir anlaşma imzaladı ve ardından hakimiyet alanını genişletmeye çalıştı. Sırp kralı ve Bulgar çarı da onu destekleyeceklerini belirtti. Charles, Mora, Tesalya ve Arnavutluk'a hakim olurken İmparator sekizinci Mihail iki kilisenin birleştirileceği sözünü vererek Batı'dan destek aramaktaydı. Charles bin iki yüz seksen yılında tahta geçen Papa dördüncü Martinus ile emellerine daha çok yaklaşma imkanı bulabildi. Çünkü Papa tüm gücünü Charles için kullanıyordu. Charles de Anjou, Papa'dan aldığı bu güçle eski Haçlı İmparatoru olan ikinci Baudouin'in oğlu Philip ile bir araya geldi. Bu ikiliye Venedik de dahil oldu ve aralarında Temmuz bin iki yüz seksen bir'de bir anlaşma yapıldı. Anlaşmanın özü Palaiologoslu bir hanedan tarafından güç kullanılarak zapt edilen Roma İmparatorluğu'nun yeniden diriltilmesiydi. Bu esnada Charles'ın oluşturduğu ittifak genişlemekte ve Balkan devletleri de ona katılmaktaydı. Charles ile anlaşma içerisinde hareket eden Tesalya hükümdarı Yohannes ve Sırp kralı ikinci Stefan Uroş Makedonya'ya saldırdı.
Uroş Üsküp şehrini ele geçirirken Bulgar Çarı Terter'de ittifaka katıldı. İmparatorluk bu güç durumdan sekizinci Mihail'in çabalarıyla kurtuldu. otuz bir Mart bin iki yüz seksen ikide Palermo'da Anjou hakimiyetine karşı bir isyan çıktı ve çok kanlı geçen bu ayaklanma sonunda Charles ve hakimiyetine son verildi. Ancak Charles'ın bu girişimi imparatorluğu derinden etkilemiş ve özellikle Balkanlar bölgesi ağır bir buhran geçirmişti. İkin, İmparator ikinci. Andronikos zamanında Sırplar gittikçe güçlenerek imparatorluğa karşı gelmeye başladı. Bizans, Charles d'Anjou yüzünden Balkanlarda hakimiyetini kaybetmişken başka bir güç olarak Osmanlılar imparatorluk için yeni bir sorun olarak görüldü. Sırp hükümdarı Milutin bilindiği üzere Üsküp'ü imparatorluktan geri alırken Makedonya'ya saldırılarda bulundu ve Balkanlarda güçlü bir konuma geldi. İmparatorluk karşı koymaya çalışsa da başarılı olamadı ve sonuçta Andronikos Sırplarla anlaşmayı uygun gördü. İki taraf arasında bin iki yüz doksan dokuz yılında yapılan anlaşma sayesinde Sırplar üzerinde imparatorluğun nüfuzu artmaya başladı ve hatta ilerleyen dönemlerde Sırp devleti kültürel olarak da Bizans'ın tesiri altında kaldı. Bulgarlar bin üç yüz yılından itibaren e, Theodor idaresinde toparlanarak Bizans aleyhine faaliyetlerde bulunmaya başlamışlardı. Ankalos ve Mesembria'yı işgal eden Bulgarların bu bölgelerdeki hakimiyeti imparatorluk tarafından tanındı. Bu dönemde Epiros Bizans Devleti sona erdi. İkinci Andronikos'un oğlu dokuzuncu Mihail bin üç yüz yirmi yılında ölünce imparator hiçbir zaman anlaşamayacağı torunu Andronikos'u halefi olarak belirledi. Üçüncü Andronikos'un yanında onu destekleyen Yohannes Kantakuzenos bulunmaktaydı. İkinci Andronikos İstanbul ile geri kalan Bizans topraklarını, üçüncü Andronikos ise Trakya ile Makedonya'nın bazı bölgelerini alarak ülke toprakları aralarında paylaşıldı. Bu dönemde Osmanlı Türklerinin ilerlemeleri söz konusuydu ve Orhan Gazi bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı ele geçirerek, geçirerek burayı kendine başkent yapmıştı. Üçüncü Andronikos dedesini bin üç yüz yirmi sekizde bertaraf ettikten sonra tek başına imparator oldu. En büyük yardımcısı şüphesiz Yohannes Kantakuzenos'tu. İmparatorluk her ne kadar Sırplara karşı Bulgarlarla birlikte hareket etmiş olsa da müttefikinin yirmi sekiz Haziran bin üç yüz otuz yılında Köstendil civarında Sırplara yenilmesine hiçbir şey yapamadı. Üstelik Sırbistan'a güneyden girmeye başlayan imparatorluk ordusu geri çekilmek durumunda kaldı. Bulgar Çarı Mihail Şişman'ın öldüğü bu savaş Balkanların kaderini belirleyen önemli bir gelişme olarak kayıtlara geçti. Zira Sırp hakimiyetinin temeli bu savaş ile atılmış oldu ve Sırplar bundan sonra yeni kralları dördüncü Stefan Duşan ile Balkanlara yayılma ve genişleme kaydetti. Yeni kral Bizans düşmanı olarak ortaya çıktı. İmparatorluk bir anlaşma yapmak suretiyle onu durdurabildi.
Sırplar bin üç yüz otuz dört yılında yapılan anlaşma ile Ohrida, Prilep ve Strumika'yı elinde tutmayı başardı. Yine bu dönemde Epiros ve Teselya imparatorluğun hakimiyeti altına girse de Sırp kralı Duşan'ın faaliyetleri sonucu kaybedildi. Kral Arnavutluk'u da alarak gücüne güç kattı. Adriyatik'ten Ege'ye kadar çok geniş bir alana hakim oldu. Bundan sonra imparatorluğun iç işlerine karışacak ve Bizans'ın yerine müstakil bir Sırp imparatorluğu kurmak için uğraşacaktı. Her ne kadar donanması olmadığı için çaresizlik yaşasa da Venedik'ten yardım alma ümidi bu hayalini canlı tutuyordu. Ancak Venedik güçlü bir Sırp devleti yerine Bizans'ın yanında yer almayı tercih etti. Bu süreçte Duşan'ın bir zamanlar kendilerine ait iken daha sonra Bosna'nın eline geçmiş olan Zaklumia bölgesini ele geçiremediği bilinmekte, Macarlar ile de şimdilik barış içinde savunmada kaldığı görülmekteydi. Bulgarlar ise Balkan siyasetinde zayıf kalmaya başlamışlardı. Üçüncü Andronikos bin üç yüz kırk bir yılında ölünce yerine oğlu beşinci Yuhannes geçti. Ancak dokuz yaşında bir çocuk olduğu için ülkeyi yönetemeyeceğinden niyabeti üzerine Yuhannes Kantakuzenos aldı. Fakat İmparatoriçe Anna de Savoya'nın aralarında bulunduğu muhalif kitle Kantakuzenos'un başkentte bulunmadığı bir anda ona darbe girişiminde bulundu. Kantakuzenos'un tüm mal varlığı yağmalanırken dostları da hapse atıldı. Bu yüzden imparatorlukta başlayan iç sorunlar yüzünden Kantakuzenos kendisini Ekim bin üç yüz kırk bir'de imparator ilan etti ve ardından da rivayete, rivayete göre Sırp kralı Duşan'dan yardım istedi. Kendi çıkarlarına yarar sağlayacağını ümit eden ve imparatorluğun iç işlerine karışmak isteyen kral bu yardım teklifini kabul etti. Fakat daha sonra Kantakuzenos'un Duşan ile arası açıldı. Bundan sonra Kantakuzenos Aydın Emiri Umur'dan, sonrasında da Orhan Gazi'den yardım aldı. bin üç yüz kırk yedi'de İstanbul'da imparator olan Kantakuzenos'a karşı beşinci Yuhannes Sırp ve Bulgarlardan yardım istedi. Duşan beşinci Yuhannes'e yedi bin asker gönderirken Orhan Bey de Kantakuzenos'a on bin asker yolladı. bin üç yüz elli iki yılında Dimetoka'da Kantakuzenos ve Orhan Bey'in birlikleri ile beşinci Yuhannes ile Duşan'ın birlikleri karşılaştı ve kazanan taraf Türklerin desteğini alan Kantakuzenos oldu. Türkler bu yardımların karşılığı olarak Çimpe Kalesi'ni alırken Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa Bolayır'ı ele geçirdi. Ardından Anadolu'dan getir, getirdiği Türkleri güney ve batıya akın yapmakla görevlendiren Süleyman Paşa bin üç yüz elli dörtte Gelibolu'yu zapt etti. Böylece Osmanlı'nın Balkan fetihleri başlamış oldu. Sırp kralı bu savaş ile Türkleri yakından tanıma fırsatı elde etmiş ve Türklere karşı bir Haçlı seferi düzenlenmesi hususunda Papa altıncı Innocentius'a başvurmuştu. Ayrıca beşinci Yuhannes'e yardımı sebebiyle Arnavutluk Teselya ve Epiros bölgesini ele geçirmişti.
Kantakuzenos'u bertaraf ederek tek başına imparator olmayı başaran beşinci Yohannes ilk iş olarak Türklere karşı Union'u yani İstanbul ve Roma kiliselerinin birleşmesini gündeme getirdi. Ama Papa altıncı Innocentius buna önem vermedi. Bu dönemde Osmanlılar bin üç yüz elli dokuz yılında ilk kez İstanbul surları önünde göründü. bin üç yüz altmış birde Dimotoka'yı ele geçiren Türkler sonrasında Edirne'ye hakim oldu. Sırp Kralı Duşan'ın ölümünden sonra yerine oğlu beşinci Stefan Uroş geçti. Ancak onun zamanında devletin zayıflayarak bölünmeye başladığı görüldü. Uroş'un amcası Simeon kendisini Sırp Kralı ilan ederek başa geçmeyi istese de bunu gerçekleştiremedi. Bununla birlikte bin üç yüz elli dokuzdan başlayarak Epiros ve Teselya'da müstakil bir yönetim sürdü. Makedonya'da Jupan Vukasin, Prizren, Üsküp ve Ohrida'da hakimiyet sağlayarak bin üç yüz altmış beşte kendini kral ilan etti. Sürekli el değiştiren Arnavutluk ise Venedik ve Napoli kralının hükmü altında idare edildi. Balkanların değişik bölgelerinde de çok küçük mahalli yönetimler varlıklarını bir müddet devam ettirdi. Mesela Zeta'da Balsa ailesi gibi. Hırvatistan ve Bosna Krallığı bu dönemlerde Macaristan'a bağlı görünüyorlardı. Hırvatistan, Doğu ve Batı Roma'nın etkisi altında kaldığı için ülkede Roma ve Ortodoks kiliselerini destekleyen iki grup bulunmaktaydı. Zvonimir'in hükümdarlığı döneminde Roma Kilisesi'ne bağlılık kabul edildi ve bu nedenle Hırvatistan Avrupa'nın tesiri altında Katolik olarak yoluna devam etti. Hırvatistan'ın bağımsızlığı Zvonimir'in ölümüyle tehlikeye girdi. Çünkü Macar Kralı birinci Ladislas taht iddiasında bulunmaya başladı. Aynı zamanda Hırvat kralı olarak taç giyen ilk Macar yöneticisi de Kral Koloman oldu. Hırvatistan bu haliyle Macarlarla birleşmiş gibi görünse de bu durum ilerleyen dönemlerde tartışmalara yol açtı. Hırvat ileri gelenleri bu birlikteliğin ortak bir kral vasıtasıyla eşit taraflar arasında uzlaşılan bir mutabakata dayandığını belirterek açıklama yapmaya çalıştılar. Macarlar Hırvatların bu görüşünü kabul etmedi ve Hırvatistan sonraları Macar Krallığı içinde çok özel bir statü kazanarak geniş haklara sahip oldu. Böylece Hırvatistan Macaristan'dan bağımsız hale getirilmiş oldu. Stefan Stefan ile oluşumunu tamamlayan Bosna Krallığı zaman içinde genişleme kaydetti. bin üç yüz seksen ikide Macar Kralı Layoş'un ölümünden sonra Bosna Kralı Sırbistan'dan bile toprak alarak hakimiyet alanını genişletmeye uygun görmüş, hatta Dalmaçya ve Hırvatistan'ı işgal etmişti. Ancak Bosna Krallığı e, kralın ölümüyle çözülme sürecine girdi. Bulgarlar ise Çar Ivan Alexander zamanında Bulgaristan, Dobruca ve Vidin şeklinde üç birim halinde idare edilmeye başlandı. Bu süreçte imparatorluğun elinde Selanik, Mora, Epiros'un bir kısmı ile Doğu Trakya kaldı.
Türklerin Eylül bin üç yüz yetmiş bir yılında Sırplara karşı kazandığı Çirmen Zaferi Makedonya kapılarını onlara açmıştı. İmparatorluk ve Bulgarlar da Türklerin gücünü kabul etmek durumunda kalmışlardı. Türkler artık Balkanların yeni hakimleri olma yolundaydı. Nitekim bin üç yüz seksen üçte Serez'i, bin üç yüz seksen beşte Sofya, bin üç yüz seksen altıda Niş ve bin üç yüz seksen yedide Selanik'i ele geçirerek büyük bir başarıya daha imza attılar. Bu durum Balkan halklarını Türklere karşı bir ittifak oluşturmaya itti. Sırpların başını çektiği bu ittifaka Arnavutluk, Bosna, Hırvatistan ve Bulgaristan dahil oldu. Osmanlı Sultanı birinci Murat büyük bir orduyla harekete geçti. bin üç yüz seksen dokuz yılında yapılan Kosova Savaşı ile müttefik güce darbe indirildi. Bu savaş Hırbis-, bu savaş Sırbistan'ın Türklerin eline geçmesini sağlarken ayrıca imparatorluğun Balkan bölgesi ile irtibatının da kopmasını gerçekleştirdi ve Türk hakimiyeti tüm Balkan Yarımadası'na yayıldı. Bu savaş esnasında Sultan birinci Murat şehit düşmüş ve yerine oğlu Yıldırım Beyazıt geçmişti. İmparator beşinci Yohannes'in bin üç yüz doksan bir yılındaki ölümü üzerine yerine oğlu ikinci Manuel geçti. Bu dönemde Yıldırım Bayezid bin üç yüz doksan bir yılında İstanbul'u kuşattı. Ancak Manuel'in vergi ödemeyi kabul etmesi ve İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulmasını onaylamasıyla kuşatmayı kaldırdı. Osmanlı'nın süratle ilerlemesi Batı dünyasını yeni bir Haçlı seferine sevk etti. Türklerin Balkanlardaki ilerleyişini durdurmak, güç durumda bulunan Macaristan'a yardım etmek ve bu sayede Avrupa'nın huzur ve güvenliğini sağlamak için harekete geçen Avrupa, Haçlı ruhuyla hareket edip İstanbul üzerinden Kudüs'e ulaşmayı hedefledi. Zaten Niğbolu Savaşı Avrupa'nın Doğu Hristiyan dünyasıyla birlikte Türkleri hedef alan ilk, ilk ciddi askeri seferiydi. Sefer Macar Kralı Sigismund'un çabalarıyla gerçekleşmekle birlikte Fransa, İngiltere, Papalık, Burgundiya, Orleans ve Lancaster dükleri ile İtalyan denizci devletleri Rodos Şövalyeleri destekleme kararı aldı. Ordunun ağırlık gücünü Macarlar oluşturmaktaydı. Yıldırım Beyazıt bin üç yüz doksan dörtte Tuna bölgesinde fetihlere girişmiş, Silistre ve ardından Niğbolu'yu ele geçirerek başta Macarlar olmak üzere Batı, Batı dünyası için ciddi tehdit olmaya başlamıştı. Batı'daki gelişmeleri Macarlarla savaşı sürerken öğrenen Yıldırım Beyazıt hemen ordusuyla birlikte Niğbolu'ya doğru harekete geçerek yirmi dört Eylül bin üç yüz doksan altıda, bin üç yüz doksan altıda ordugahını kurdu. Savaş ertesi gün Haçlı ordularının saldırısıyla başladı. yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altıda gerçekleşen Niğbolu Savaşı Yıldırım Beyazıt'ın zaferiyle sonuçlandı. Bu savaş sonucu Haçlı ruhu çok büyük bir darbe alırken Osmanlı'nın Tuna hakimiyeti sağlamlaştı ve Balkanlardaki durumu güç kazandı.
bin dört yüz yirmi üçte Türkler Güney Yunanistan'a girerken Mora'nın batısına akında bulundu. bin dört yüz yirmi üçte Selanik'i almak isteseler de İmparator ikinci Manuel'in oğlu Andronikos Venediklere verdi. Ancak şehir bin dört yüz otuz yılında Türklerin eline geçti. İmparator Manuel'in bin dört yüz yirmi beşte ölümüyle yerine oğlu sekizinci Yuhannes tahta çıktı. Bu süreçte imparatorluk neredeyse sadece İstanbul ve civarını hükmeden bir görünüm arz etmekteydi. Türkler karşısında zor durumda olan İmparator Yuhannes, selefleri gibi Union'u, Union'u gündeme getirdi. Bu sayede Batı'dan yardım almayı istedi. bin dört yüz kırk sekiz yılı Ekim ayında sekizinci Yuhannes ölünce yerine on birinci Konstantinos Dragazes geçti. Bu esnada Osmanlı Devleti'nde de ikinci Murat vefat etmiş ve yerine oğlu ikinci Mehmet tahta çıkmıştı. Genç sultan var gücüyle İstanbul'u almak için çalışmalara başladı ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u ele geçirerek çok büyük bir başarı sağladı. Böylece bin yıldan fazla hüküm süren Bizans İmparatorluğu sona ererken şehirler kraliçesi olarak imparatorluğa başkentlik yapmış İstanbul bundan sonra aynı görevini bir başka imparatorluğa, Osmanlı'ya yapmaya devam edecekti. Bizans İmparatorluğu yüzyıllar süren hakimiyeti boyunca Balkanlar bölgesinde varlığını sürdürmeye çalıştı. Bu yönetimine Türkler ve Slavlar müdahil olsa da imparatorluk onların sürekli bölgede kalamayacağını düşünerek yaklaştı ve sadece siyasi ve askeri olarak değil, kültürel ve dini olarak da bölgede nüfuzunu muhafaza etmeye çalıştı. Ancak Hunlarla başlayan Avar, Bulgar, Peçene, Kuman ve Osmanlı ile devam eden Türk akınları imparatorluğu en çok düşündüren ve uğraştıran sorunlar arasında hep ön sıralarda yer aldı. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere on dört hafta boyunca Balkan tarihi derslerimizde Bizans İmparatorluğu'nun, özellikle Bizans İmparatorluğu'nun ama ön-, önceleri tabii ki Roma İmparatorluğu'nun mücade-, mücadelesini gördük. Bu mücadelenin çok uzun sürdüğünü, değişik kavimlerle bu bölgeyi elinde tutmak için mücadele ettiğini fark ettik. Umarım bu ders imparatorluğu anlamanızda, onun Balkan politikasını değerlendirmenizde size yardımcı olacaktır. Hepinize başarılar dilerim.